Uyudu da kaç gündür çocuk annenin yanında. Sen nerede kalıyorsun?
Ben evde kalıyorum. Her
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Havvanur ve Murat'ın çocuğu Kemal Esef'in doğum günü vardı ve bu doğum gününde herkesi şok eden o olay gerçekleşti. Havvanur Karaman'dan yola çıktı ve İstanbul'a doğru geldi ve garajda Murat Havvanur'u karşıladı. Fakat ilk görüşte çok büyük bir kavga çıktı ve Murat, sen neden ben istediğimde daha önce neden gelmediğinde şimdi geliyorsun diye orada kavga oldu ve bu kavgayı Sana Değer ekibinden birileri, Mahmut denen bir adam ayırdı ve yapmayın çocuklar, bugün çocuğunuzun doğum günü dedi ve Havvanur ile Murat otele doğru yola çıktı ve bütün hediyeleri ve malzemeleri aldıktan sonra otel odasına balonları ve bildiğiniz balon, pasta gibi şeyleri süslediler ve süs malzemelerini de odanın içinde doldurduktan sonra geldiler Kemal'in, Kemal Esef'in doğumuna ve doğum günü gerçekten çocuk çok mutluydu. Çünkü Murat'ın aldığı oyuncak bir tabanca ve çok güzeldi. Boncuk atıyordu ve Havvanur ise Kemal Esef'e, oğluna bir tane uzaktan kumandalı bir araba almıştı ve Kemal Esef bu arabayı görünce adeta şok olmuş durumda ve gerçekten de çok sevinmişti. Çünkü hayatında hiç oyuncak arabası olmamıştı ve Kemal Esef annesine sarıldı ve babasını da öptü ve daha sonra partiye başladılar ve pastayı kestiler. Daha sonra olaylar bitmek bilmedi. Çünkü araya Esef Bey girdi. Esef Bey telefonla Havvanur'u aradı. Sen şu anda neredesin diye sordu ve Havvanur ben İstanbul'dayım baba dedi ve Esef Bey adeta çıldırmıştı. Sen oraya giderken kimden izin aldın? Havvanur, neden böyle yapıyorsun? Ben sana demedim mi? Bir daha asla bu eve gelemezsin demedim mi? Dedi ve Havvanur ise gözyaşları içinde kalmıştı. Çünkü baba evine bir daha geri dönemeyeceğini çok iyi biliyor ve Murat'tan da destek bekliyordu. Ama Murat'tan beklediği destek gelmedi ve Murat Havvanur'a bakmayacak ve hemen boşanacaktı ve Havvanur yaptığıyla pişman olmuştu ve öylece kala kaldı ve belki de programa çıkar, günlük bin lira kazanır ve çocuğuna bakabilir. Ama nereye kadar? Yarın bir gün programdan kovulursa işte o zaman Havvanur'un bittiği gündür. Çünkü asgari ücretle bir işe girse şu anda ev kirasını bile ödeyemez ve Murat ise adeta hiçbir şeyden önemli değil ve hiçbir şey onun için bir şey ifade etmiyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.